Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti olarak on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutladık. Anayasa Başkanlarımızdan ve Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanlarımızdan Sayın Yekta Güngör Özden'in evindeyiz. Yekta Bey, merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Beni mutlu ettiniz, sağ olun.
Bizi ağırladığınız için biz teşekkür ederiz.
Karanlık ortamım da sizinle ışıklandı.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, Atatürkçülüğe adanmış bir ömür olarak sizden on dokuz Mayıs'la ilgili düşüncelerinizi rica edebilir miyiz?
Söyleyeyim efendim. Bir kere ben, babam Milli Eğitim Memuru, baş öğretmeni okulun. Evimiz hep Atatürk posterleriyle donanmıştı. Çocuk yaşta ben Atatürk'e bağlılığını her zaman anımsayan bir vatandaşım. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, ilkokul birinci sınıftayım. Babam baş öğretmen, içeri girdi. Öğretmenin kulağına eğildi, bir şey söyledi. Ömer Bey bir öğretmenimiz, bakın yıl bin dokuz yüz otuz sekiz. Ben herhalde dedim evde yaramazlık yaptım. Babam gelip öğretmene beni şikayet etti, kulağımı çeksin istedi dedim. Kendisi yüzü olmak için. Öğretmen döndü, çocuklar Atatürk'ümüz ölmüş dedi. Hepimiz ağlayarak bahçeye çıktık. O gün okulu tatil ettiler. Çocuklar üzüldü diye. Yani ondan sonra da benim Atatürk'le ilgili tabii e, bilgim, duygularım birbirine örtüşen güçlerdi. Bunlar benim hem yaşam kıvancımdı, hem yürek ateşimdi. E, hep e, babamın öğretmen olması, benim de Atatürk adıyla beslenmem ileriki yıllarda da beni güçlendirdi. Ben bin dokuz yüz kırk dört yılında ilk ortaokul birinci sınıfta bir şiir yazdım. Atatürk'le ilgiliydi. Oradan bir şey nedir, övgü aldım. bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekizde Sivas Lisesi'nde Kültür Kolu Başkanı ve Öğrenci Derneği'nin orada Atatürk'le ilgili yazılarım oldu. Hatta birisinde çok beğendiler. Sivas Hakikat Gazetesi onu örnek bir yazı diye yayınladı. Bakın hatırlıyorum. Bunlar geçti. Daha sonra Ankara'ya geldim. Ankara'da size onu da birazdan göstereceğim. Atatürk'e yakınlığım daha arttı. bin dokuz yüz elli bir yılında kız ve erkek üniversite yüksekokul öğrenci topladım. İnönü'yü ziyaret ettik. Oturduk. İnönü'nün bakıcısı bize güzel bir porselen tabakta badem ezmesi sundu. Aldık onları. İnönü hadi bana konuş dedi. Dizime vurdu ama badem ezmesi dilime yapıştı. Konuşamadım, sen <laughs> devam et dedi. Herkes konuştu. Sonra ben konuştum. O sıcaklıkla İnönü'den sonra ben bin, ölünceye kadar İnönü'nün avukatlığını yaptım. Bu da çok önemli bir şey tabii.
Evet, kesinlikle.
Ne anılarımız var, onu da sıra gelince anlatırım. Öyle beslendik. Bir önemli tarafa da birazdan fotoğrafını göstereceğim size. Anıtkabir'in yapımında çalıştım ben.
Evet.
Biliyor muydunuz? Yok.
Evet hocam.
Ha. Onda çalıştım.
Daha sonra da Atatürk'ü toprağa veren on kişiden tek kişi kaldım ben. Onu da anlatayım. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Meclis Başkanı Refik Koraltan, Başbakan Adnan Menderes, İçişleri Bakanı Doktor Namık Gedik, Ankara Valisi Kemal Aygün, Ankara Belediye Başkanı Atıf Benderlioğlu, Atatürk'ün son genel sekreteri İsviçre'den gelmişti. Atatürk'ün manevi evladı Abdurrahim Tuncak, Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Atadan ve Yekta Güngör Özden. Biz, ben hiç Anıtkabir'e Atatürk'ü e, toprağa vermeye inerken İnönü sandalyede oturuyordu. Ben o zaman Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları üyesiydim. İnönü'ye paşam bir isteğiniz var mı? Bir buyurun. Yok dedi. Teşekkür ederim Yekta dedi bana. Biz aşağı indik. Atatürk'ü açılan toprağa yerleştirdik. Önce tahta tabuttan Atatürk'ün e, şeyi çıkarıldı. İçinde bulunduğu gümüş gibi pırıl pırıl parlayan bir tabut çıkarıldı tahta tabutun içinden. Onu elektrik testereyle hiç unutmuyorum, Kemal Kerpiççi diye Erkek Teknik Yüksek Öğretmen Okulu öğret müdürü ve iki de öğretmen elektrikli şeyle e, bıçakla kestiler. O gümüş tabutun içinden Atatürk'ün kefenli bedeni çıktı. Ondan sonra to- toprağa yerleştirdiler. Bed- kefeni açtılar. Şeyin, o tahta tabutu açtılar. İçindeki e, kefenin içindeki de iki koltuğun altında iki tane torba vardı. O torbaya Atatürk'ü mumyalama değil, tahnit denilen bir ilaç yapmışlar. Bozulmasın diye.
Hmm.
Yüzü açıldı. Gözlerinin kapalı açık olduğunu ayırt edemeyeceksiniz. Bir gün önce tıraş olmuş gibiydi.
O kadar yani.
O kadar güzel duruyordu. Baktılar bir bozulma yok. Onu aldılar, o ilaçlı şeyleri, maddeleri aldılar. Onu herkes onlara mumya diyor değil. Bir daha söyleyeyim, tahnit. Neyse onun tıbbi adı herhalde bozulmamasını sağlayan bir şey. Toprağa serpildi, üzeri kapatıldı. Ben bir gün önce C B C ve dış kapıdaki kız ve erkek öğrenci yurtlarından gençlerden kan aldırmıştım. O kanları serptik Atatürk'ün mezarına. Sonra Selanik'ten gelen toprak serpildi. Daha sonra Zübeyde'nin memleketi Karaman'dan gelen toprak serpildi. Daha sonra hiç unutmuyorum, şu boyda çok renkli bir kumaş keseden Kıbrıs toprağı serpildi. Ondan sonra onları ellerimizle düzelttik. Bunu yaparken şeyi şöyle size anlatayım. Mezarı böyle düşünün. Makbule Hanım burada tek başına duruyordu. Burada bir sehpa vardı tutanakları imzalamak için. Biz de buralardaydık. Ondan sonra İşte tutanaklar imzalandı. Gömme tamamlanıp kanları serpilip düzeltilince üzerine hepsini düzelttik. Celal Bayar tutanakları imzaladı. Abdurrahim Tunçek, manevi evladı Makbule Hanım, ben imzalamadık. Devlet resmi belgesi olduğu için devlet e, görevlileri imzaladı onu. Celal Bayar döndü. Buyurun arkadaşlar dedi. Onu deyince yürüdü böyle. Burada Makbule Hanım kendini tutamadı.
Hmm.
Başladı sarsalak aramaya. Ben gittim. Sol kolundaki çantasını sağ koluna aldı. Ben sağ koluna Makbule Hanım'ı dışarı çıkardım. Önce böyle düz mezarın başı, sonra yokuş birilerine teslim ettim. Atatürk hiç ölmemiş, hiç ölmeyecek zannediyordum. Gittim oradan Koç yurduna, yatağa gömüldüm, ağladım. Ne kadar sesim çıkmış ki üst katta eski devlet bakanı Atilla Karaosmanoğlu arkadaşım duruyordu. Yanında da Profesör Mehmet Selik aşağı indiler. Ya deli misin, Atatürk zaten ölmedi, <laughs> niye ağlıyorsun diye beni teselli etmeye çalıştılar. Bu da benim için unutulmaz bir anıdır.
Evet, gerçekten.
Böylece Atatürk'ü yüreğimize ve kafa, beynimize bir kere daha gömmüş olduk.
Evet, gerçekten çok değişik, çok farklı bir anı. Bunu yaşayabilmiş olmak da çok büyük bir şans mutlaka.
Tabii şey Atatürk'ü, tabii ama bakın hala söylüyorum, hiç ölmedi, ölmeyecek zannediyordum.
Herkese nasip olmayacak.
Toprağı ellerimize verince, ellerimize verince dedim ki eyvah, Atatürk şimdi öldü, bir daha gelmeyecek.
Görünce tabii mutlaka, değil mi? Evet.
Ya ama çok acı bir kayıp Atatürk'ü yitirmek. Sonra kardeşim,
Ama Atatürk'ün fikirlerini, düşüncelerini bugüne kadar getirmek için siz de şahsen evet.
hayır onu yaşatmaya çalışıyoruz da ama elli yedi yaş yaş mı ya? Bakın ben şimdi doksan dörtteyim.
Evet.
Hiçbir şeyim. Ama o adam o yaşta neler yapmış.
Evet. Evet, kesinlikle.
Tanrı'nın o bize büyük bir bağışıydı. Ama büyük Allah'ımız onu elimizden erken aldı.
Evet.
O şimdi bir on yıl daha yaşasaydı Türkiye Avrupa'nın cenneti olurdu.
Kesinlikle. Biz de öyle düşünüyoruz. Ama sizin gibi büyüklerimiz sayesinde de onun fikirleri, düşünceleri, yeni nesilleri yaşatmaya çalışıyor.
Vallahi yaşatmaya çalışıyoruz ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bizim ulusumuz çok soylu, çok kralı bir ulus olmasına rağmen çok vefakar bir toplumda değiliz. Bak toplum diyorum, ulusu suçlamıyorum, belirteyim. Değiliz. Siyasal zikzaklar bana göre ilerleme değil, Türkiye'de hep gerileme getiriyor. Kim ne derse desin.
Evet.
Türkiye aydınlanmanın çoğalacağı yerde bana göre kararıyor. Bugün için bana göre sisli bir ortamdayız.
Evet.
Bakın Atatürk'ün Türkiye'nin başında durduğu yılları düşünün. bin dokuz yüz yirmi üç otuz yedi on dört yıl. İnönü düşünün otuz yedi elli bir on dört yıl.
Tabii siz daha iyi biliyorsunuz o tarihleri bizlerden.
on dört yıl ama şimdikileri düşünün. Yüz kaç yıldır oturuyorlar. Bana bugünkü yönetimin vereceği bir aydınlık vaadi yok. Ekonomimiz bana göre uygun değil. Adaletimiz uygun değil. Bak içinden geldiğim halde söylüyorum. Koşullar ağır. Yasalar iyi değil. Anayasa da iyi değil, doğrucu değil.
Türkiye bu çalkantılı, çalkantılı ortamı inşallah gelecekte atlatır. Ben onu da söyleyeyim, gelecekten umutluyum. Gençlerimize güveniyorum.
Ne güzel.
Siyasal atılımların Türkiye'ye yeni aşamalar getireceğini, aydınlık günler kazandıracağını ümit ediyorum. İnanıyorum demiyorum.
Hep beraber, hep beraber.
Bak, umut ediyorum. Arada fark var. İnanıyorum başka, umut ediyorum başka. Evet.
Evet, evet. Çok büyük bir fark var arada. Peki daha önceki sohbetimizde siz en güzel on dokuz Mayıs'ım diye bir tarihten bahsetmiştiniz. Onunla ilgili anılarınızı rica.
Ben bir, ha onu da söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi yıllarında Samsun Lisesi talebesiydim.
Evet.
Orada hiç unutmam bir anım. Ben cumartesi günleri denizin kenarına gittim. Çünkü Orta Anadolu'dan geldim. Biz göl yok, deniz yok.
Evet.
Oradan geldim. Ben cumartesi günleri gider, edebiyata da düşkün olduğum için deniz kenarında oturup hayal ederdim. Hep orada Atatürk'ün gemiden nasıl indiği, nasıl yürüdüğü, Samsun'da ne yaptığını düşünürdüm böyle. Kendi kendime bir hayal dünyamın renklendiririm Atatürk'ün anılarıyla. Onun için hep duygulanırım. Orada Atatürk'le ilgili birkaç da şiir yazmıştım ben. İşte, cumartesi günleri hep orada geçirdim. Çünkü sigara alışkanlığım yok, çay kahve alışkanlığım yok, bir oyun alışkanlığım yok. Ben edebiyata meraklı bir adam, kişi olduğu için denizde oturup martıların inişini çıkışını ondan sonra seyretmek, vapurların gelişini gidişini görmek bana mutluluk veriyordu. Başka bir şey yok. Dediğim gibi kötü alışkanlığım yok. Vakitte orada geçirdim. Cumartesi günlerim öğleden sonra pazar günlerinde öğleli ikindi arası oradaydım ben. Şiiri sevip edebiyatta uğraştığım için hayal dünyamı ben orada renklendirir ve zenginleştirirdim. O gün Samsun'da değerini unutamam. Daha sonra Samsun'dan Sivas Lisesi'ne geçtim. iki dört Eylül'de Atatürk'ün yattığı odanın nöbet tuttum ben.
Hı hı.
O da bana büyük mutluluk verdi. Yani kongreyi topladığı odanın önünde yattığı dedim. Kongreyi topladığı odanın önünde üst katta arka tarafta lisenin iki gecede nöbet tuttum orada. Meraklı olarak, istekli olarak gittim. Çünkü orada baş mümessildim, herkes bilir.
Evet.
Öyle güzel günler geçirdik.
Evet. Bütün bu Atatürk sevginiz hepsi öğretmen bir aile öğretmen bir aileden vermiş.
Hem öğretmen aileden gelme hem de dediğim gibi yani genç çocukluğumdan beri Atatürk eğitimiyle yetişmiş insan. Babam öğretmen olduğu için biz öyle yetiştik ve okudukça da aklım erdikçe de Atatürk'ün genç yaşta da yaptığı atılımları, kazandığı başarıları, ülkesine armağan ettiği iyilikleri, güzellikleri, sonsuza uzanan bir hedefi asla unutamam ve yadsıyamam.
Evet.
Bakın o genç yaşlarda bizi bu hale Atatürk olmasaydı Türkiye olmazdı.
Evet, evet, kesinlikle.
Onu da bilelim.
Evet.
Şimdi o birileri gürültü patırtı edip geçiniyorlar. Yunanların Polatlı'ya kadar geldiği dönemde güneyde İngilizlerin sağladığı, Bulgarların hazır olduğu, Rusların ne yapıp yapamadığı belli oldu. Doğumuz, doğumuzdaki ve güneydoğudaki İslam ülkelerinin vefasızlığı ve Türkiye Müslümanlığını hazmedememelerinden doğan karşıtlıkları bizim için çok ağır, yoğun, karanlık günler getirir. Bizi Orta Asya'ya sürmeye kalmazdı. Orta Asya'dakiler bizi boğardı.
Evet.
Bunları iyi düşünmek lazım. Onun için Atatürk'ün değerini bilmek, Atatürk'e yapı olarak bağlı olmak değil yalnız. Onun ilkelerine sahip çıkmaktır. Onun çizdiği yolu genişleterek ve uzatarak sürdürmek, sonsuza değin bize emanet ettiği bu devleti yaşatmaktır.
Yeni gençlik sizce e, yeterince bu görevi yerine getiriyor mu?
Valla ben şimdi eğitimdeki e, niteliksizlik demeyeyim, yetersizlik diyeyim bari. Nitelik var da yetersizlik ve gençlerin düşkün oldukları eğilimlere bakıyorum da eskisi yok.
Evet.
Biz Atatürk zamanında ne mitingler yaptık, sokaklara çıktık, resimlerinde gösterelim. Nerede söyledik? Çünkü Atatürk bu ülkenin varlığının kaynağı.
Evet.
Onu inkar etmenin anlamı yok. Atatürk şimdi bakın hedeflerine ulaşacak, onun ilkeni benimsetecek yerde on Kasım'dan on Kasım o da bazen Anıtkabir'e gidiliyor.
Evet.
Kimilerince söylüyorum. Her on Kasım'da da bulunmuyorlar. İstanbul'da oluyorlar falan. Ondan sonra ama onun bize emanet ettiği bu değerleri yaşatmak hepimizin insanlık ve vicdan borcudur. Yurttaşlık borcudur. Yani düşünün o günün koşullarında, demin de söyledim, düşmanın Polatlı'ya kadar geldiği bir ortamda siz yepyeni bir devlet kuruyorsunuz. Hem de padişahın düşmanlarına yana olduğu bir ortamda, hem de ordularınızın bulunmadığı bir ortamda yaratıyorsunuz.
Evet.
O Türkiye'yi yaratmak demek.
Şartlar da ortada tabii.
Tabii, evet.
O zamanın şartları.
Onun için Atatürk'ün değerini bilmek, insanlığı bilmek, kendini bilmek demektir.
Evet.
Atatürk'ün ilkelerine sahip çıkmak büyük bir erdemdir, eski dille fazilettir.
Evet.
Bunları biz göz ardı edersek kendi yaşamımızın hakkını vermemiş oluruz.
Peki ne tavsiye ediyorsunuz bizlere?
Vallahi gençlere eğitimde, öğretimde böyle inanç sömürüsü yapacak yere Atatürk'ün kazandırdığı değerlerin anlamını vurgulamak, onları benimsemek, onun bize açtığı yolda yeni ufuklara koşacak gençleri yetiştirmek bizim amacımız ve hedefimiz olmalıdır. Benim söyleyeceğim bu özetle.
Evet. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sizin söylemek istediğiniz başka bir şey varsa bize o.
Benim söylemek istediğim şu: Atatürk'ü, Atatürkçü olmak, insan olmanın, yurttaş olmanın, değerli, seçkin ve nitelikli olmanın bana göre birinci koşuludur.
Atatürk'ün bize kazandırdıklarını, bu ülkede yaşama olanağını verdiğini göz ardı edersek, biz onun verdiği emaneti sonsuza değin yaşatmak için çaba kullanmaktan geri kalırsak, kendi insanlığımızı inkar etmiş, yadsımız olur, yadsınmış oluruz. O bakımdan Atatürk ilkelerine bağlı kalmak, Atatürk'ün sevgisini ve saygısını yüreğimizi yoğunlaştırarak mümkündür. Bundan uzak kalırsak kendimizi ve insanlığımızı ve Türklüğümüzü inkar etmiş oluruz.
Evet.
Son sözüm bu.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.